Bugün ev yapacağız. Her zamanki gibi. İkinci bölümde polis merkezi yapacağım. Hastane yapabilirim. Bilmiyorum. Siz yorumlara yazın ki ben ne yapacağım bileyim. Ama şu ağaçları şey yapmamız lazım ilk önce. Hii, ananı sikeyim. Neydi lan? Odun da değil mi? Ağaç. Ağaç mı? Odun oğlum o ağaç mı yazayım? Nerede? Aa. Burada var mı? Bunlar ne ya? Dur bir dur. Burada var. Ya öf, üşeniyorum şu an aramaya ama. Aha burada. Bu muydu lan? Burada amına koyayım. Aynen bu. Bunları kıralım. Bunlar bizim işimize yaramayacak. <sighs> Bize ne lazım ne lazım? İlk önce malzemeleri bir alalım. Bu lazım. Bir. Sonra bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu olabilir. Bu olabilir. Sonra kuvars olur. Çok güzel olur. Kuvars olabilir. Cam, cam, cam. Ama şey camdan istiyorum ben ya. Düz var yani. Aynen. Hangi renk yapalım? Beyaz olsun. Hadi beyaz olsun. Başka ne lazım? Başka, başka, başka. Şu anlık başka bir şey yok. Tamam. Güzel. İlk önce bir yolu yapalım. Evin bir yolu olsun. Evin yolu olsun. Futbol Menajer videoların devamı gelecek. Sınavlarım vardı. O yüzden video çekmedim hiç. Sınavlar bitti bitecek yani. 2-3 tane sınavım kaldı. Dedim kanalda çok boşa şey yaptık. Dedim bir video çekeyim. Böyle olmayacak. Ananı. Şimdilik nasıl olacak? Buralardan şey geçtiğini düşünürsem. Heh. Buralardan şunlardan geçecek. İsmini bilmiyorum. Çalı mı ne? O geçecek. Güzel. Şimdi evimiz. <clears throat> Bunu kıralım. Dur. İn aşağıya. Böyle bir şey yaptım. İşte arı falan çıkar dedim. Çıkmadı.
Ya. Şu an çok üşendim. Tamam, devam. Evimiz kaça kaç olabilir? Burada havuz yapmayacağım. Havuz şu anlık. Bu tarafa doğru yapacağım. Böyle. Böyle olabilir. Gidelim. Bayağı oldu. Böyle uzasın. Stadyum falan yapmayı düşünüyorum ama daha çok var ona ya. Birkaç bölüm sonra yani. Bir 3-4 bölüm sonra. O da 3 saatlik video falan olur. Uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor hem de. İki katlı falan yapmayacağım. Ya da yapsam mı ki? Düşünüyorum da. Yak be. İkinci kata gerek yok. Şu düz şeyden bıktım ya. Camdan. Bak işte bak bu yüzden. Ananın ama. Kuvars da beyaz ya, görmüyorum. Ebenin ama. Ah, <laughs> yanlış yere koydum şu. Evet. Şimdilik. Evet. İlk baş bir tane cam olacak. Sonra artacak tabii ki de. Şunun daha olacak. Ondan sonra kapatacağım üstünü. Bu iki kat yakışır mı bilmiyorum da. Aa, köy var lan. Neyse, gitmeyeceğim. <laughs> Gidesim geldi bir an.
Aha gelmişiz. Evet, şimdi üstümüzü bununla ne yakışır? Bu yakışır. Cidden bu yakışır mı bilmiyorum ama. Evet yakışır. Aynen. Güzel olur. Sadece bir kat yapacağım bunda. Üstünü tekrardan cam. Ah. Neyse, telefon çaldı da arkadaşlar. Abi çıldıracağım ha. Aa, şu iş yerden bıkmış bulunmaktayım. Daha seriye yeni başladık ama bıktım yani. Bizim şu evi yaparken zaten İllallah ettim ya. Başlayacağım ha. Akşam oluyor. Bu arada time set falan çekmeyi bilmiyorum nasıl çekiliyor. Denedim olmadı. O yüzden bir yatak alıp ona yatacağım. Ne yapayım? Gerekmeyecek çünkü ev bitti. Bu videoda bir tane ev yaptım. Bir dahaki videoda ama 2-3 tane ev yapabilirim. Bu video kısa sürsün istiyorum. Tanıtım gibi bir şey bu video. Anlıyor musun? Evimiz bu. Şekil oldu biliyor musunuz ama? Be. Ya biliyorum daha. Anladın mı? Biliyorum bu işi. Ah.
Kapı. Kapı olarak bunu koyabilirim. Abi niye öyle yapıyorum ki? Şöyle bir tane koyalım. Şöyle. Güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne deniyor? Aha buldum. Neymiş bunun ismi? Ladin yapraklar. Yaprak bak. Başka bir şey diyemedim. Yaprak. Bunu her yaptığımız yere koyacağım. Üşenmeyeceğim yani. Oğlum ev ne büyükmüş lan. <laughs> Bitmiyor. <clears throat> Korkuyorum ses gidecek diye. Geçen video çekiyordum da ses gitti. Video mahvoldu ya. Bir baktım ses kaydetmiyor. Of. İnşallah olmaz yani. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Koyamıyor muyum lan ben bunu? Allah Allah. Koyamıyormuş. Koyamıyorum. O kadar. Bu ne lan? Oğlum bu hiç ışık falan saçmıyor ki. Yoksa bu mu saçıyor? Başka mı, yanlış mı aldık? Bu saçıyormuş. Oğlum o zaman niye getirdiniz? Mojang duyuyor musun beni? Allah Allah. Ha. Koyamadım bir an, duydum, ne oluyor? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Evimiz böyle oldu. Böyle bir ev yaptım. Bu arada çok güzel oldu. İç döşemeleri falan video dışında yapacağım. Ha bir de şöyle bir şey yaptım ben. Videodan önce. Böyle bir yer yaptım. Böyle bir yer. İşte daha buralar daha yapılacak. Buralara masa falan koyulacak. Burası Starbucks gibi bir yer yaptım. Starbucks. Konuşamadım. Görüşmek üzere. Bay bay. Ya bu arada like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Gelişmemiz için çok önemli. Tekrardan görüşürüz.